Evet arkadaşlar, bugün Mini Cooper bir on sekiz Mini Cooper aracımıza tavanına seramik kaplama uygulayacağız. Ondan önce bir e, kir pislik almak adına küçük bir pasta işlemi yapacağız. Zaten benim modellerimin hepsinde pasta işlemi, cila işlemi mevcut. Şimdi tavanla deneyelim. Ee, kaputu da yapacağız arkadaşlar. Ben onu söylemeyi unuttum size. Ee, kaput ve tavanına seramik uygulaması yaptığımız modelimize şimdi kapı ve çamurluğuna şöyle göstereyim. Kapı ve çamurluğuna pasta uygulaması yapıp alt zemini hazırladıktan sonra buraya da tekrar bir seramik uygulaması yapacağız. İzlemede kalın.
Geleyince gelseydin, sözümü dinleseydin, azıcık hatır bilseydin, olurdu yavrum kızım. Ankara'nın yıldızı, seni gönül sözü. Bir kerecik gülseydin, olurdu yavrum kızım. Ankara'nın incisi, gönlümün birincisi. Yalvar çok da gelmedi, yüreğim.